O elindeki kıymetli eşyaları şöyle bırak şu kıymetli bezini lütfen, böyle yapacaksın.
Tamam yok iyi tamam. Yok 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 tamam.
Hayır olmaz.
Yaparım yaparım evet yaparım evet.
O, o, dikkat dağıtıyor.
Dağıtmaz yok.
Onları buraya bırakır mısın?
Dağıtmaz. Dağıt evet.
Çekmiyorum abi diyor.
Çek.
Abi bırakır mısın onları buraya? Aa, senin güvencen de kalmamış bizlere.
Kaldı.
Cebin dolu ne para mı? Niye parmaklarını kırılmış gibi tutuyorsun?
Evet. Buyur.
Kırıldı parmağın, ne oldu?
Hadi.
Eline ne oldu eline?
Bir şey yok elimde. Bir şey, evet saat başladı.
Çeşmeyi kapatın abi, el yıkamak yok bundan sonra.
Kapatın tamam elimi kavgaya. Hadi.
Yengeyi söylüyorum, o da kapatsın vanayı.
Tam kapasına.
He.
Tamam. Ha buyur.
Ancak sen arkadan yenge gelir.
Ya. Ya uğraşmayın benimle. Hadi.
Bir giriş alalım abi.
Ne?
Giriş alalım abi.
Evet söyleyeyim.
Elini kaldıracaksın ama öyle olmaz.
Kaldır.
Ya öyle değil, iki elinle kaldıracaksın. Ya bugün neyi zorla konuşuyoruz Mehmet abi seni ya?
Bir şey yok.
Ne istiyorsun bizden sen? Yeter, bıktık ya.
Ya değil mi? Değil mi?
Ya hadi elini kaldır abi.
Ya.
Kol ağrıyor her gün bana.
Ya. He. Da, değil, he, değil mi? He. Neyse. Neyse. Evet. E. Evet. Ya. Değil mi?
Bu çizik hastalığı nedir ya?
Ya. Ama bir türlü su gitti bana yaptım ben sıcak suya ya. Ya.
Abi su gitmesin diye insanların elini mi tutmuyorsun sen?
Ya. Tabii ya. Değil mi? Evet. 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 Hadi hadi. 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 Ciddi olur musun? Ciddi ol. Ciddi ol. Ha evet hadi. Ne söyleyeyim?
Video başlamadan önce tüm depremzede kardeşlerimizi.
Video başlamadan önce. Evet. Evet video başlamadan önce tüm depremzede kardeşlerimize Allah şifalık versin, geçmiş olsun. Ciddi ol bakayım.
Bana mı diyorsun?
E, yok babama. Evet hadi.
Nasıl böyle iyi miyim?
Ya ciddi ol hadi.
Tamam. İnşallah o elini öyle kala da.
Ka. O zaman ne istiyorsun lan?
Sen benden ne istiyorsun dayı? Sana değer veriyorum diye kötü insan mı oldum? Sarılalım birbirimize.
Ahmet benim bak bak. Benim senden bir şey istediğim yok tamam mı? Bir şey yapmam neyse.
Sen derdin ne abi?
Bir, bir şey yapmam neyse.
Sen derdin ne derdin?
Derdim bir şey yok.
Sen benden ne istiyorsun?
Sen benden ne istiyorsun?
Yok sen benden ne istiyorsun? Sen kimsin mesela?
Ben bir bok değilim.
Ben kimim?
Kardeş bir şey değil.
O elin haline olacak, bir sürü şimdi kir var.
He.
Ne yapacağız o elindeki kiri? Kardeş yeşil bırak ya. Sen benden ne istiyorsun Mehmet abi?
Kardeş benim.
Abi sen benden ne istiyorsun abi?
Kardeş ben sana bir şey istemiyorum tamam.
E neyin maksadın ne? Amacın ne abi senin?
Ha anlatacağım ben sana.
He.
Kardeş biz sana demin dedik ama dedim ciddi ol dedim sana. Kardeş.
Niye ben biz ciddi bir insan değil miyiz dayı?
E ciddi.
Tamam baba, hadi bir giriş yap.
Kardeş sen yüz verin.
Hadi bir giriş yapalım Mehmet abi.
Sen yüz verin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet bismillahirrahmanirrahim. E arkadaşlar e, maalesef e, deprem oldu. Tü, e, tüm seksen bir ile deprem oldu.
on ilde oldu.
Arkadaşlar
seksen bir ilde olmadı. seksen bir ilimizin başı sağ olsun diyelim. Yani ülkemizin başı sağ olsun.
işte, işte, işte onu diyorum ya. İşte onu o, tamam.
Biraz konuşmayı bil ya Mehmet abi.
Öyle diyeyim. Evet biliyorum ben biliyorum. Çünkü ben çocuk falan değilim. Arkadaşlar e, ben öyle bir şey demedim.
Biz çocuğuz zaten ya. Bir giriş yapar mısın?
E, arkadaşlar e, tam e, e, on ilde de, e, on ilde deprem oldu arkadaşlar. Üzüntülüyüz. Hepimizin canı yandı. Hepimiz şu anda üzüntülüyüz. Arkadaşlar dua ederim ki burada olmasın. Bak.
Burada değil, Türkiye'mizde hiçbir yerde olmasın. Mehmet abi tek burada değil, bencil olmayalım.
Evet. Hiç, evet. E, çünkü arkadaşlar e, hiçbir yerde olmasın. Arkadaşlar çok insanlarımızı kaybettik. Hepimiz şu anda canlı moralimiz bozuk. Canım.
Yaptık Mehmet abiyle biz yardımlarımızı yaptık elimizden geldiğince.
Kardeş. Kardeş.
Elimizden geldiğince Mehmet abiyle biz yardımlarımızı yaptık Allah'ın izniyle.
Evet yapacağım bir şey yapayım ben. Ben e, suyla kurtaracağım, suyla kurtarayım. Paraysa para, yemekse yemek. Bir şey yani.
Abi öyle oturup evde televizyon karşısında acı paylaşmak olmaz.
Olmaz.
Herkes elini taşın altına koyacak. Herkes koymalı ve koyanlardan da Allah razı olsun. Allah'tan internet var, Allah'tan medya var, Allah'tan televizyon var.
Sen, sen, sen sebeplensin.
Oraya gidip kendilerini gösterme amaçlı şov yapan insanlar da en azından şov yapsınlar.
He. He.
Önemli değil, en azından gittiler dayı, bir faydaları oldu belki birilerine.
He. Sen, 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 sen,
Doğru mu dayı?
Kesinlikle.
sebeplensin.
Televizyon iyi ki var. Yoksa var ya kimse yapmaz.
Sen, evet sebeplensin.
Kesinlikle.
İnan ülkemiz mesela yüzde sekseni inan yapmaz. Yüzde yirmisi yine içinden gelir harbi adamlar var. Allah onlardan razı olsun.
Sebeplensin.
Allah onlardan razı olsun. Ama yüzde sekseni hep şov peşindeydi kardeşim. Yine de şov peşinde olmasına rağmen en azından televizyon var ki gittiler yaptılar, kendilerini
Değil mi?
Kesinlikle.
gösterdiler.
He.
Önemli değil. Doğru mu dayı?
Doğru vallahi yok. Doğru, doğru, aynen. Doğru aynen öyle.
Bir iki cümle dayıdan alalım.
Evet doğru aynen öyle. E, şimdi abi e, söyleyeyim ne söyleyeyim ne söyleyeyim?
Yok alalım alalım beyefendiden.
E, söyleyeyim ben söyleyeyim.
Be, ülkemizin başı sağ olsun.
<coughs> Beyefendi, e, beyefendi, ülke, beyefendi ülkemizde deprem oldu. Bir sizden bir şey, bir, bir şey ala, bir anlam ala, bir anlam söyler misin?
Hoş geldiniz abicim. Bir cümle diyor alabilir miyiz sizden?
Bir cümle, cümle alabilir miyiz? Arkadaşım, ülkemizde deprem oldu.
Belki Rusçur Mehmet abi.
Size anlamıyorum. Abi ülkemizde deprem oldu. Bir cümle alabilir misin ağzınızdan? Bir cümle konuşur mu? Bir cümle ağzından.
Ülkemizin başı sağ olsun inşallah.
Ağzından bir cümle yapabilir misin? Tamam. Abi konuşmuyor tamam diyor.
Allah razı olsun abi. Hoş geldin.
Yabancı herhalde. Diğer yabancı.
Takım mı lazım abi? Türkmüş.
Cevap da vermiyor.
Para yabancı yabancı.
Yabancı Türk. Türk Türk.
Konuşmadı bile vallahi.
Ee, seni iplemedi niye?
Vallahi konuşmadı bile.
İşte seni niye saldın?
Dedim bir cümle alalım konuşmadı bile.
Şu amca kırparsın yoksa çünkü rezil ederler.
Herhalde yabancı ya. Mesela. Kardeş e, bırak açık bırak açık bırak. Ay bırak açık abi.
Açık abi.
Ne ya? Ya bir dakika dur bir dakika Allah Allah.
<laughs>
Sen ben hesap almıyorum ya. Kardeşim ben hesap almıyorum.
Tam oraya git. Tamam abi. Evet abi sen de birkaç güzel... Amca niye cevap vermedi sanki?
Bilmiyorum vallahi ahraz mı, konuşmak mı istemiyor.
Yabancı mıydı bu adam?
Yabancı mı cevap vermemi istemiyor anlamadım ki. Baktı böyle gitti. Konuşmak bile istemiyor ki.
Niye öyle dayı?
Bu adam kimdir, bu adam kimdir bile demiyor.
Çünkü yani ülkemizin başı demesin, gerek yok bize kimsenin kim o demesine de.
Bu adam kimdir, bu adam demiyor. İhtiyacımız yok da, ihtiyacımız yok.
He ihtiyacımız yok da yani bir iki kelime diyemedim yani ülke.
Böyle insanlara ihtiyacımız yok bizim. Ya konuşmadı bile ya.
Çok ayıp ya. Ayıp ya.
İki, iki kelime bir araya getirdim.
Buraya kadar gelmişsin. Buraya kadar gelmişsin. Elbise arıyor.
Bir selamünaleyküm yok ya, boş ver ya başsağlığını.
Ya, ya hiç olmazsa bir Allah selamını ver ya.
Yok, hiçbir şey yok.
Bir Allah selamını ver ya.
Yok yok.
İçeri kadar gidiyorsun ya.
Hep sen şımarttın bu insanları.
He ne olacak vallahi. Bu aynen öyle.
Hep sen şımarttın.
Vallahi. Ne vallahi bu aynen öyle.
Hep sen şımarttın dayı.
Doğru.
Millet senden yüz buluyor la.
Doğru, abi doğru karı. Ya. Şu, hepsi de şımardı.
Ya hep senden yüz buluyor. He.
Bak.
Fenomen oldu ya.
Ya. Bayanlar der ki hepsi şımardı.
Fenomen oldu ya.
Şımardı hepsi.
Ama fenomenliği taşımak da Mehmet abi zor bir meslek.
Kar.
Ben sana söyleyeyim, herkes taşıyamaz dayı.
A, dur bak kardeş. Kardeş fenomenlik baş ağrıtıcı. Bak samimiyorum mesela. Kar, ben, bak kardeş samimiyorum.
Rahatsız edici.
Baş ağrıtıcı, rahatsız edici, kafa yapıcı bir şey. Hep kötü bir şey.
Tanınmak kötü bir şey değil mi Mehmet abi?
Kötü tabii. Evet kötü. Çok kötü, çok kötü bir şey.
Çünkü oradan o eğlence mekanlarına gidiyor, o eğlence mekanlarına gidiyor Mehmet abi. Orada herkes tanınıyor. O yüzden.
Tabii.
Tabii baybanlar da dalgasını, havasını neşesini alıyor, dalgasını getiriyor gidiyor.
Neşesini al. Kimse dalga geçmiyor dayı.
Tabii neşesini alıyor, neşesini alıyor.
Seviyorlar seni, seviyorlar.
Ne, neşesini alıyor gidiyor.
E sen de onların neşesini al.
E değil mi? Bana baktım o gibi ben de güleceğim.
Aleykümselam kardeşim, şöyle.
Var.
Var.
Evet abi.
Ha ya, ya.
Mehmet abicim. Facepat. Facepat. <laughs> Fet, e, Facepat fa, e, patoloji Fatih abimiz. Mehmet abi buraya geldi ya, uzun boylu.
Tamam, tamam bir dakika tamam, tamam.
Burada proje uzmanlarındakine e, gıda yardımı yaptı, hatırlıyor musun?
Tamam, tamam. Faciletitin, petrolcü neydi petrolcü?
Abi sen okuduğun zaman her şeyi karıştırıyorsun lütfen.
Abi sen gördün mü anlamadım.
Abi bir dakika durur musun? Bunu kim gönderdiğini bir açıklamasını yapalım. Fatih abi bildin mi?
Abi ha tamam tamam.
Uzun boylu. Gıda alışverişine gittik polis uzmanlarına.
Gitti gel tamam bir dakika tamam tamam bir dakika. Bir dakika tamam. Tamam Fat tamam tamam hatırladım tamam tamam tamam.
Hatırladın mı harbiden? Uzun boylu ha. Eli gönlü bol abimiz.
Ya tamam işte tamam. Fatih abi gün tamam.
Ajan da göndermiş iki bin yirmi üç.
İnşallah bir de söylersin.
Fatih abi var ya uzun boylu.
Ya iyi tamam inşallah bir de söylersin. İnşallah bir de söyle.
Fatih abicime çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Lan tamam tamam.
Allah ona razı olsun.
İnşallah, inşallah bir de al.
Sürpriz var sürpriz.
Ya seni yormak isterim seni.
Kalemler göndermiş. Mehmet abi Mehmet abi Mehmet abi ee, güzel şarkılar yazsın diye kalem göndermiş.
Seni yormak isterim. İnşallah bir de söylersin ha. Ha ver tamam.
En önemlisi bu neymiş? Elini çek. Dur bir dakika. Bak çikolata göndermiş.
Tamam.
Elini indirir misin? Bana bunlar sana değil.
Tamam al. Bakın ne bakayım. Bir de bakın bakayım.
Bu Brand Benz. Brand Cenk Bey'i alabilir miyiz?
Brandy Beans. Brandy Beans.
Abi görmedim ki.
Brand ne?
Abi bir dakika bir dakika bakın bir dakika bir dakika göreyim.
Tamam neyse. El çeker mi? Eli temiz mi?
Temiz temiz. Tamam. Bak bak bak.
Şaka. Verir misin? Ben hepsini göstereceğim. Sabırsız olma o kadar.
Yok yok.
Lütfen.
Bir abi.
Ha, bak halsizlik için. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bu halsizliğin için. Vitamin. Ha bak bu da bu da ne var işte. Vitamin, bu da vitamin. Bunlar bana ait.
Sakın bir söz söyleme.
Abi bir dakika. Bak çocuk ne kadar tatlı. Bak erkek olan istiyorsun. Bak erkek olan.
Tamam iyi.
Aa, can kardeşler kuru yemiş. Yok.
Ahmet, Ahmet.
Fatih abicim.
Evet.
Vallahi bizleri
Çıkar bakayım görelim. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. Buradan ölmüşlerimize rahmet olsun.
Allah razı olsun. Bize çok onur ettin.
Tamam. Buradan ölmüş, tamam.
Çok sağ ol. Var.
Buradan ölmüşlerimize rahmet olsun.
Zahmet ettin. Çok teşekkür ederiz.
Ölmüşlerimize rahmet olsun. Başka ne vermiş?
Zeytinyağına fındık göndermişim. Zeytinyağının yanında.
Tamam.
Bir paket senin, bir paket benim Mehmet abi.
Tamam. Ha, anladım. Anladım.
Fatih abi Allah senden razı olsun. İşin gücün rast gelsin. Sana çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bu videomuzda İzmir'deki Fatih abi bize